Arkadaşlar merhaba, kütüphanemize hoş geldiniz. Ben Aybike, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Size bugün Cerrahpaşa ve Tıp Fakültesi hakkında bilgi vererek yardımcı olmaya çalışacağım.
Aybike, tekrardan kütüphanemize hoş geldin. Bugün öncelikle sana sınava hazırlık yılında soruları soracağız ve bu dönemin nasıl geçirdin, nasıl başarılı oldun, nasıl güzel bir sıralama yaptın ve onun ardından üniversite hakkındaki tecrübelerini aktarmanı isteyeceğiz. İlk sorumuz, sınava hazırlık sürecin nasıl geçti? Hazırlığında nasıl çalıştın? Çalışma sistemin nasıldı? Nasıl bir rutinin vardı? Bunlardan bahsetmeni istiyoruz.
Tabii. on birinci sınıfın yazında on ikiye başlayacağımız yaz dershaneye kaydolmuştum. Dershanede T Y T konularını bitirmeye yönelik bir çalışma yapmıştık. Sonrasında da on ikinci sınıfta hem dershane hem okulla birlikte A Y T konuları, işte on birinci sınıftaki A Y T konularını dershaneyle biraz daha devam ederek hem de okul derslerine çalışarak bir çalışma yapmıştım. Hazırlanma sürecinde dershanenin çok büyük rolü oldu diyebilirim. Bütün konuları sana anlatacaklarını biliyorsun dershanenin. Ona biraz güvenerek aslında çalışma düzenimi oluşturdum diyebilirim. Dershanede gördüğüm konular, akşamında onun sorularını çözüyordum vesaire. O şekilde bir çalışma yaptım.
Mesela ben şey hatırlıyorum senin için. Sanırım etütlere kalıyordun dershanede.
Evet, dershanede on ikinci sınıfta sabahtan zaten okul var. Öğleden sonra dershaneye gidiyorduk. iki veya üç ders oluyordu dershanede. Sonrasında da saat yedi ile on arasında bir etüt oluyordu. O etütte de kendi başımıza ders çalışıyorduk, soru çözüyorduk. Ona kalıyordum. Günüm böyle geçiyordu aslında. Sonrasında da eve gidip zaten uyuyordum. Hani o sürede bir şey yapmıyordum ama genel olarak günlerim böyle.
İkinci sorumuzun cevabını da böylece vermiş oldun. Aslında bir gününün nasıl geçiyordu sınav yılında bunu soracak. Şimdi mesela şunu sormak istiyorum bir de. Mesela dedin ya yedi ile on arasında bir etüt yapıyoruz. Burada aslında bireysel çalışmanı yapıyordun. Biraz daha kendine odaklanıyordun.
Evet. Evet.
Şey sormak istiyorum bir de <laughs> biz sınıf arkadaşı olduğumuz için. Ben senin çalışmanda şunu görmüştüm. Mesela seni belki ileriye de götürdüğünü düşünüyorum. Çoğu arkadaşımız sana soru sorardı.
Evet.
Ve hiç kimseyi geri çevirmezdin. İnsanların yapamadığı soruları sürekli çözerdin ve gerçekten de çözerdin. Bunun faydası oldu mu mesela?
Tabii ki çok oldu. Ben zaten bir şeyleri anlatarak da çok öğrenebilen bir insanım. Bir de herkes sana soru sorduğunda çok çeşitli soru görmüş oluyorsun. Yani her kitaptan, herkes çünkü çok farklı kaynaklar çözüyor. Her kaynaktan soru görmüş oluyorsun aslında. Çeşit çeşit, işte bazen böyle çözerken ben de mesela zorlanıyordum ama hani iki kişinin bakış açısıyla bakmış oluyorsun aslında soruya. O diyor hani şöyle şöyle yaptım olmadı falan deyince onun açısından da bakıyorsun. Onun da çok faydası olmuştu.
Sanırım çözülemeyen sorular gerçekten sana çok faydalı oldu. Çünkü gerçekten seçilmiş sorular değil mi? Herkesin yapamadığı sorular.
Evet, aynen. Şöyle düşün. Bir kişi kendisi dersini çalışıyor. O konuyla ilgili bir sürü soru çözüyor ve yapamadığını sana getiriyor. Sen bir kitaptan soru çözdüğün zaman kolay soruları da görüyorsun, zor soruları da, orta derecedeki soruları da görüyorsun. Birileri sana soru getirdiğinde hemen hemen Zor düzeydeki soruları görmüş oluyorsun genel olarak. O yüzden onun ayrı bir faydası oluyor.
Aybike, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu soru birazcık daha geçmişle alakalı. Lise hayatına geri dönseydin neleri düzeltirdin? Tabii ki bu akademik olarak da olabilir, sınava çalışma olarak da olabilir ki ben tabii ki başarılı bir öğrencisin. Büyük ihtimal bir pişmanlığın yoktur ama e, mesela ne gibi bir şeyi düzeltirdin?
Dediğin gibi hani istediğim yeri kazandım çok şükür. Çalışma esnasında da zaten ben hani çok fazla çalışan birisi değildim. Sen de hatırlıyorsundur. Planlı çalışmaya çalışıyordum daha fazla. Çok fazla çalışma akademik açıdan bir e, pişmanlığım yok ama hani manevi açıdan belki biraz daha kendimi geliştirebilirdim diyorum. Hani o hayatımın her alanında aslında öyle. O şekilde.
Mesela şey sormak istiyorum. Çok yoğun çalışan biri değildim dedin. Ee, mesela hani günlük on altı on sekiz saatler, böyle on iki <laughs> saatten fazla çalışma süreleri söylüyor bazı insanlar.
Evet, maalesef.
Tabii ki düzenli bir plan, düzenli bir sistem olmadığı zaman hani bodozlama çalışırsan tabii ki hani on sekiz saat de büyük ihtimal seni, seni iyi yerlere götürür. Ama verimli olmayacaktır muhtemelen. Sen az çalıştığını söyledin. Sence hani belli bir saat var mı? Herkese göre değişir mi bu?
Şöyle, herkesin kendine özgü bir çalışma sisteminin olması gerektiğini düşünüyorum aslında. Ben üç saat çalışıp bir konuyu anlıyorsam sen bir saatte anlıyorsundur mesela. İnsanın kendini tanıyıp ona göre çalışması gerektiğini düşünüyorum. Mesela hani o on sekiz saat çalışma falan yani kesinlikle insani değil. Ayrıca o on sekiz saatin on sekiz saatini gerçekten verimli geçirebilecek misin? Masaya oturduktan sonra çalışabildiğin, verimli geçirebildiğin saat aslında önemli olan. O yüzden de az ve öz çalışmak, planlı bir şekilde çalıştığın zamanı çok iyi değerlendirebilmek bence önemli.
Aybike, dördüncü sorumuz. Bu sınava çalışma döneminde, sınava hazırlık döneminde böyle raydan çıktığın, kendini kötü hissettiğin, küçük böyle bir kaotik durumlar yaşadığın herhangi bir zaman oldu mu? Peki bunlarla nasıl mücadele ettin? Bunları biraz anlatır mısın?
Tabii ki oldu. Ya hepimiz zaten zaman zaman böyle depresyona girdiğimiz, Allah'ım olmayacak, <laughs> hani yapamıyorum dediğimiz zamanlar yaşıyoruz. Şu anda da aynı şeyleri yaşıyorum. Herkesin de yaşadığını düşünüyorum açıkçası. Allah yani kazanamayacağım, hani olmayacak, bu nereye gidiyorum dediğim zamanlar oluyordu. O zamanlar bir iki gün hani ne kadar bana gerekiyorsa biraz bırakmayı deniyordum aslında. Hani çalışmayı biraz ara vererek çalışmak, kendinize iyi gelen şeyler yapmak, işte hani dizi izlemek olur, bir kafa dağıtacak bir film izlemek olur, kitap okumak olur, hiçbir şey yapmamak olur. Yani sahile gidin, bir kahve için mesela, hani o gün bırakın her şeyi. Bir iki günde olabilir. Bu kendinizi toplayana kadar öyle yapmaya çalışıyordum. Hani kendimi topladıktan sonra zaten eski düzenime devam ediyordum.
Son sorumuza geçelim. Sınava hazırlık hakkında. Sınava hazırlanan öğrencilere, ki bizim izleyicilerimize. Vereceğin altın bir tavsiye var mıdır? Onlara ne söylemek istersin?
Kendilerini tanıyıp ona göre bir çalışma düzeni hazırlamalarını tavsiye ederim. Çünkü bir arkadaş ortamında da lisede özellikle herkes birbirinin çalışma düzenine bakarak biraz kendi çalışma düzenini oluşturmaya çalışıyor ama herkesin anlama şekli ve çalışma düzeni farklı olmalı. Çünkü hepimiz farklıyız. Farklı şekillerde anlıyoruz. Ben okuyarak anlarım, sen yazarak anlarsın. Başka birisi dinleyerek anlar. Veya hani ne kadar çalışmam gerekiyor, nasıl çalışmam gerekiyor? Onu bilerek o şekilde çalışma. En çok verebileceğim tavsiye, en çok da yararlı olacağını düşündüğüm şey bu. Bir de dersi derste dinlemek. Benim her zaman e, yapmaya çalıştığım, aslında bu hani az çalışarak, hani çok aşırı derecede bir efor harcamadan hani bir şeyleri başarmaya çalışmamın, başarabilmemin daha doğrusu en büyük katkılarından birisi budur. Dersi derste dinlemek, derste öğrenmek, sonrasında hani o konuyu bir daha konuyu öğreneyim diye çalışmadan sorularını çözerek kendini geliştirmeye çalışmak. Bunu tavsiye ederim.
Çok güzel oldu. Ben küçük bir ekleme yapmak istiyorum sana. Dersi derste öğrenmek müthiş bir vakit kazancı sağlıyor. Çünkü zaten derste herhangi bir vakit harcıyorsun onu öğrenmek için. Orada halledip kenara koymak, ondan sonra daha ileriye gitmek çok daha verimli. Ben kendi yılımda mesela yaptığım bir hataydı bu. Dersleri dinlemiyordum mesela pek. Ha, bu benim tabii ki öğrenme alışkanlığımla da alakalı olabilir. Kendim öğrenmeyi tercih ediyordum ama fazladan sonradan mesela senin aslında derste öğrendiğin konuları ben sonradan fazladan vakit harcayarak mesela çalışmak zorunda kalıyordum açıkçası. Bu da bir ekleme olsun. Şimdi sohbetimize şuradan devam edeceğiz. Birazcık daha böyle üniversite ve bölüm hakkında, işte tercih hakkında birazcık daha böyle bilgi vermeni istiyorum şu an. Birinci sorumuz, şu an tıp okuyorsun. Doktor olmaya nasıl karar verdin ve tıp bölümü, işte tıp fakültesi nasıl? Birazcık bundan bahsetmeni istiyorum.
Ben hep zaten hani çevremde de doktor, akrabalarımdan doktor olanlar var. Onları da görerek doktorluk çok güzel geliyordu açıkçası. En büyük beni çeken yanı bir şey yapıyorsun ve o insanın hayatına dokunuyorsun. Yani yaşamasıyla ilgili, bir insan hayatıyla ilgili bir meslek bu. Tamamen yani insan hayatıyla ilgili. O çok etkili oldu ve <laughs> annem çok istiyordu benim doktor olmamı. Onun da tabii çok büyük etkisi var. O şekilde karar verdim.
Ya burada Aybike'yi belki çok detaylı tanımıyorsunuz ama Aybike gerçekten insanlara yardımcı olmayı çok seven bir insan. Yani kimseyi asla geri çevirmezdi. Bu yüzden de hani çizdiği kariyerde çok da hani uygun kendisine.
Teşekkür ederim.
Şimdi birazcık daha doktor olmak hakkında hani senin özelinde konuştuk ama biraz daha böyle Cerrahpaşa tıpta okumak nasıl bir şey? Cerrahpaşa'da okuduktan sonra doktor olmak, bunun hakkında biraz konuşalım. Eğitim nasıl? Cerrahpaşa'da bir günün nasıl geçiyor eğitim olarak? Bunlardan bahsetmeni istiyorum.
Tabii. Cerrahpaşa'da okumak tabii hani adı var <laughs> Cerrahpaşa deyince. Cerrahpaşa'da okuyorum deyince yani insanlar bir duruyor.
Onu kabul edelim. <laughs> Bir şeyi var. Zaten hani Cerrahpaşa'da okumaya başlayınca da hocalar genellikle Cerrahpaşa'da okuyup Cerrahpaşa'da hoca olmuş insanlar oldukları için de onu çok Cerrahpaşa'nın farkını çok hissediyorsunuz diyebilirim. Yani Cerrahpaşa'da böyle, Çapa'da böyle, Hacettepe'de böyle aslında. Hani büyük üniversiteler genelde bu, bu şekilde. Cerrahpaşa ekolü, işte Çapa ekolü falan çok söylerler. <laughs> Özel üniversitelerde falan çalışan hocalarımız da orada da söylüyorlarmış diyorum. Öyle ya, Cerrahpaşa ekolü diye bir şey var ya. Ama tabii şey diyorlar hani okurken değil, hani Cerrahpaşa tıpı bitirdikten sonra bunu daha iyi anlayacaksınız diyorlar. Şu an hani zaten çevremizdeki insanlar da Cerrahpaşa'da olduğu için hani çok onu belki fark edemiyoruz ama Cerrahpaşa zaten benim hep istediğim, lisenin başından beri istediğim tıp fakültesiydi. Çok mutluyum <laughs> Cerrahpaşa'da okuduğum için. Bir günüm nasıl geçiyor? İlk üç sene daha tabii sabahtan derslerin e, oluyor. Öğleye kadar mesela sabah dersin sabahtansa öğleye kadar ders görüyorsun. Öğleden sonra da mesela pratik uygulamaların oluyor. O şekilde geçiyor. Sonrasında da işte yurda gidiyorsun. İşte ders çalışırsan çalışıyorsun. O şekilde. Ama stajyerken tabii biraz daha yoğun şu anda. Sabahtan mesela bunun şu anda e, üroloji stajındayım ben. Ondan önce kadın doğum alıyordum. Kadın doğum alırken çok yoğundum. Yani şu an biraz daha rahatım diyebilirim ama kadın doğumda işte sabahtan staja gidiyorsun. E, sabah sekiz buçukta, dokuzda, bazen sekizde ameliyata gireceğim zaman sekizde gidiyorduk mesela. Öğlene kadar hemen hemen o ameliyat sürüyor. İlk girdiğim ameliyat beş buçuk saat sürdü hatta. O ameliyat sürüyor. Ondan sonra bir de derse gidiyorsun. on iki buçukta da dersin var. Dersin başlıyor. on iki buçuktan yaklaşık üç buçuğa kadar. Bazen bazı hocalarımız çok uzun anlatıyor. Bazıları blok yapıyor. Araya çıkamıyorsun vesaire. Hani üç saatlik bir ders. Ondan sonra da evlerimize, yurtlarımıza dağılıyoruz. Bu şekilde geçiyor.
Mesela şey, şey sormak istiyorum. İnsanlar böyle çoğu öğrencimiz şöyle bir şey bekliyor. İşte sınava hazırlanayım, burada bir, bir yılımı vereyim, sonra rahatım. İşte hayatım kurtulacak gibi düşünüyor. Ama mesela sen bir tıp öğrencisisin.
Evet.
Buna bence çok güzel bir yorum yapabilirsin. Düşüncen nedir?
Şöyle, <laughs> bunu ben de düşünüyordum. Ama arkadaşlar bizim yaptığımız hatayı siz yapmayın. <laughs> Kesinlikle öyle değil. Kadın doğumda bunu biraz fark ettim diyebilirim. Şu anki T Y T A Y T öğrencisinin, bir Y K S öğrencisinin çalışma şeklini düşünüyorum. Ve şu an kendi çalışmamı düşünüyorum. Ya ben <laughs> bu kadın doğumun finaline ve sözlü, final ve sözlü oluyor bizde. Ona çalışırken dedim ki yani sınav senemde bu kadar çalışmadım totalde. Düşünün yani on beş yirmi günlük bir süreden bahsediyorum. Yani daha fazla çalışmayı göze alabiliyorsanız tıp fakültesini tercih edin. Çalışmayı seviyorsanız. Tabii ki hani bu kendi mesleğinize dair bir çalışma olduğu için daha keyifli çalışıyorsunuz. Hani T Y T, A Y T çalışırken işte sosyalini, matematiğini, her şeyini çalışıyorsun. Ama burada daha tabii spesifik çalışıyorsun ama daha fazla çalışmayı göze alarak gelin derim.
Bu gerçekten altının çizilmesi gereken bir nokta. Ee, tabii ki saygınlığı olan güzel bir meslek.
Kesinlikle.
E, doktorluk hakkında da biraz sonra birkaç daha soru soracağım sana ama yani insanlar, çoğu insan e, ne kadar zor olduğunu sadece hani ismi ve saygınlığından dolayı hani bir mesleği seçecek aslında belki hata da yapabiliyorlar. Bunları göze almak, hani bunları da şimdiden söylememiz gerekiyor. Göze almaları gerekiyor.
Kesinlikle. Sadece okurken değil, doktor olduktan sonra da aynı şekilde. Yani her zaman biz çalışmaya devam etmek zorundayız. Yani tıpta bilgiler iki senede bir iki katına çıkıyor ve sürekli okumak durumundayız. Okumazsan iki yıl sonra, iki yıl boyunca hiç okumadın, iki yıl sonra yarım doktorsun. Okumak zorundasın.
İşte akademik olarak kendini hani okulu bitirip akademik olarak bir şeyler bitmiyor.
Bitmiyor kesinlikle.
Mesleğine başlıyorsun. Ondan sonra akademik olarak yeniliklere adapte olmak zorundasın, öğrenmek zorundasın.
Aynen öyle.
<clears throat> Aybike, son sorumuza geçelim. Şimdi sen Cerrahpaşa Tıp'tan mezun olacaksın ve mutlaka bu alanda tecrübeli insanlarla konuşmuşsundur. Bir doktor olacaksın. Hem bir doktor olarak hem de Cerrahpaşa'dan çıkmış bir doktor olarak mezuniyet sonrası seni ne bekliyor? İş imkanları tabii ki sanırım kolayca atanacaksın, başlayacaksın ama sonrasında bir uzmanlık alanı ne düşünüyorsun ya da ne tavsiye edersin? TUS, bunlardan birazcık bahseder misin?
Tabii. Şöyle, biz beşinci altıncı sınıfta zaten TUS çalışmaya başlıyorsun. Hani Cerrahpaşa'da ve büyük üniversitelerde, büyük tıp fakültelerinde bu şekilde olduğunu öğrendik. Aslında biz hani herkes, bütün tıp fakülteleri bu şekildedir diye düşünüyorduk ama hani küçük tıp fakülteleri mi diyeyim, hani özel tıp fakülteleri falan çok TUS'a yönelik çalışmaya biliyorlarmış. Onu da yeni öğrendim. Biz hani TUS, TUS odaklıyız. Çünkü hani uzmanlık istiyoruz çoğumuz. Ama altıncı sınıfın sonunda, altıncı sınıfta biz internlük yapıyoruz. Şu an dördüncü, beşinci sınıfta stajyer doktoruz. altıncı sınıfta da intern doktoruz. Ön hekim dediğimiz. Hekimliğe başlıyorsun aslında. Asgari ücretin üçte biri kadar bir maaş alarak hekimlik yapmaya başlıyorsun. Sonrasında internlüğün bittiğinde mezun olduktan sonra atanıyorsun. Bütün hekim olan arkadaşlarımız atanıyorlar. Yani pratisyen hekim olarak ülkenin herhangi bir yerine atanıyorlar. Orada zorunlu hizmete başlıyorlar. Tabii öncesinde TUS'a girmiş oluyorlar. TUS açıklandıktan sonra kazandıkları uzmanlıklara yerleşiyorlar. Yerleştikten sonra da orada asistanlığa başlıyorlar. Hangi uzmanlığı kazandıysa, dahiliye kazandıysa dahiliyede işte atıyorum ben şu anda hani kadın doğum biraz düşünüyorum, biraz göz düşünüyorum. Nereye kazandıysam orada asistanlığa başlıyorum. Sonrasında asistanlık bittikten sonra uzmanlık sınavı oluyor. Asistanlık bölümden bölüme değişiyor. Bazıları dört sene, bazıları beş sene, üç sene olan da var zannediyorum. Asistanlık bittikten sonra uzmanlık sınavı oluyor. Kazanırsan uzman oluyorsun. Uzmanlıktan sonra da bir zorunlu hizmetin oluyor. iki yıl olması gerekiyor. iki yıl zorunlu yapıyorsun. Yan dal uzmanlığı yaparsan yan dal uzmanlığın bittikten sonra da iki yıl zorunlu yapıyorsun. Bu şekilde hemen hemen. Cerrahpaşa'dan mezun olan bir doktor soruna gelirsek, yani Cerrahpaşa'nın eğitimi hocalarımızın söylediği, biz de hani Cerrahpaşa'yı gördüğümüz için diğer fakülteleri çok göremiyoruz ama hani Cerrahpaşa'dan mezun olunca daha çok donanımla mezun oluyorsunuz diyorlar. Bakalım mezun olunca göreceğiz. <laughs> Ama güzel bir eğitim var diyebilirim yani. Hani yoğunluğundan da zaten hani anlaşılacağı üzere yoğun bir eğitim alıyoruz. Stajyerlik döneminde özellikle. Güzel bir eğitimi olduğunu düşünüyorum Cerrahpaşa'nın.
Tüm Türkiye <laughs> zaten Cerrahpaşa'nın ismini biliyor. Gerçekten güzel bir okul. Aybike, bir de şunu sormak istiyorum. <laughs> Çoğu insanın pek konuşmadığı ama herkesin çok merak ettiği maaş konusu.
Beni methetme kardeşim, bana para ver.
Mesela ne kadar maaş alıyorsun? Tabii ki birazcık şeyden bahsettin. Daha stajyer doktorken ne kazandığından bahsettin. Üniversitenin mezuniyet sonrası nasıl bir kariyer olacak bundan bahsettin. Ama ya bu işin gerçeği nedir? Maaşlar, işte aile hekimi olursan ne olur, uzman olursan ne olur? Bunları anlatabilir misin?
Tabii. Stajyerken maaş almıyoruz. Bu arada hani internken alıyoruz. Asgari ücretin üçte biri kadar bir maaş alıyoruz internken. Yani altıncı sınıfta. Mezun olduktan sonra bir pratisyen hekim yanlış bilmiyorsam altı buçuk civarında alıyor. Temel olarak baz. Onun üstüne dönerden aldığı oluyor. Onu döner ne dersen inan ben de bilmiyorum. <laughs> Ama baktığı hastaya göre sanırım olan bir şey. Öyle hani çok genel bir algı vardır ya, doktor olursun işte çok iyi maaş alacaksın falan. Öyle bir şey yok. <laughs> Hani çok iyi maaş alan doktorlar var mı? Tabii ki var. Ama mesela bir uzman asistanken, ben uzmanlık yapmak istiyorum mesela. Asistanken dört buçuk alıyor yanlış bilmiyorsam. Uzman olduktan sonra altı buçuk ve döneri alıyor üstüne. Hani öyle aman aman maaşlar dönmüyor. Yani hani ben çok para kazanayım, onun için tıp fakültesine gideyim, tıp fakültesi yazayım diye düşünen varsa kesinlikle öyle bir şey, öyle bir hataya düşmesin. Para için zaten hani çok iyi para alsan da yapılacak bir şey değil ama hani bu başladıktan sonra biraz biraz öğreniyorsun hani maaşları ne alınıyor, ne ediliyor diye. Hani çok iyi maaşlar da alanlar var ama e, para için hani çekilecek dert değil diyebilirim. Yani hani mesleğinizi sevmeden, tıp fakültesini, doktorluğu sevmeden yapılacak bir şey değil. Çünkü çok çalışmanız gerekiyor. Hem akademik açıdan hem de çalışma saatleri açısından hani şu anda da bayağı popüler bir konu. Doktorların çalışma saatleri. Çalışma saatlerimiz fazla yani. Onun için eğer doktorluğu, tıp fakültesini seviyorsanız, çalışmayı seviyorsanız öyle tercih edin.
Geçenlerde de üzücü bir haber aldık.
Evet.
Yani otuz altı saat nöbet sonrası bir kaza.
yirmi beş yaşındaki bir doktor kazaya geçiren. Ya asistanların çalışma saatleri gerçekten çok fazla. Yani otuz altı saat çalışmak demek bir insanın ya bir buçuk gün hiç uyumadan Düşünsenize yani hiç uyumadan bir de hani e, ayakta çalışıyorsun. Doktorluk öyle hani oturayım dinleneyim, hasta geldiğinde öyle bir şansın zaten yok. E, sürekli hasta bakıyorsun, e, nöbet tutuyorsun, uyanık kalmak zorundasın. Bir hasta gelirse ona müdahale edeceksin ki hani çok yoğun nöbetlerin geçtiğini biliyorum. Bir asistan otuz altı saat çalışıyor. Sonrasında uykusuzluktan kaza geçiriyor ve hayatını kaybediyor. yirmi beş yaşındaki gencecik bir kız yani. Çok acı bir şey gerçekten.
Gerçekten çok üzücü.
İyileştirilmesini umut ediyoruz <laughs> bu durumun.
Umarım. Ya bu konu gerçekten çok önemli. Tercih yaparken ki biz bizim videoları, bu videoları çekmemizin başlıca sebeplerinden biri bu. İnsanlara gerçekten bu işin kolaylığı nedir, zorluğu nedir, avantajları ve dezavantajları nedir? Bunları güzelce anlatmak. Bunun da işin direkt olarak bu alanda tecrübeli olan, sadece hani sen de yeni kazanmış bir öğrenci değilsin. Bu konudaki tecrübelerin bir öğrenci olarak üst sınıflarda olduğun için daha fazla. Videomuzun sonuna geldik. Sana teşekkür ederiz Aybike. Bizi kanalımıza konuk olduğun için tekrardan teşekkür ederim.
Siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Şey soracağım en son kapatmadan önce. Peki hani özet olarak hani Cerrahpaşa Tıp ve sınava hazırlık, işte başarı, bunlar hakkında bir özet geçebilir misin?
Tabii. Şu anda biliyorum hani çok böyle hayatınızın dönüm noktasındasınız. Hani on birinci on ikinci sınıfta olan bir genç, kendimi de düşünerek söylüyorum. Ne olacağım? Hani özellikle de kafasında bir şey yoksa bir gelecek kaygısı, işte sınavda ne yapacağım? Hani nasıl olacak? Hangi mesleği seçmem gerekiyor? Çok düşünüyorsunuz. Çok da haklısınız düşünmekte ama kendinizi çok bunaltmamaya çalışın. Hani bir şeyler oluyor. Yani gerçekten siz ne kadar kendinizi bunaltsanız, kendinize işkence etseniz de bir şeyler ne olacaksa oluyor. Ee, onu düşünerek biraz daha yaşamaya çalışın. Ve hani ders çalışırken çok fazla tavsiyeler oluyor. İşte günde şu kadar çalışın, şu kaynakları çözün. Tabii ki kaynak önerilerini falan alın ama çalışma düzeninizi herkesin kendine özgü bir çalışma düzeni olması gerektiğini düşünüyorum. Önceden de söylediğim gibi. Kendinizi tanıyarak, bu hayatınız için böyle. Kendinizi tanıyarak ben nasıl öğrenebiliyorum, nasıl çalışabiliyorum, onu biraz ölçerek çalışma düzeninizi ona göre ayarlayın. Hedefiniz kesinlikle olsun. Benim başından beri hedefim Cerrahpaşa Tıp Fakültesiydi. Ara ara tabii kopukluklar, işte şeyler yaşıyorsun ama genel olarak buydu. Ona göre çalışmaya çalıştım. Size de onu tavsiye ederim. Yani bir hedefiniz olmadan, mesela hani bahsettim ya, sen de sordun. Hani bocaladığın zamanlarda ne yapıyorsun falan. Toparlanmanda en büyük etken bir hedefinin olması oluyor. Ya diyorsun ben şu an ne yapıyorum? Yani ben t- doktor olmak istiyorum. Cerrahpaşa'yı kazanmak istiyorum. Bunun için çalışmam lazım. Hani bir hedefinizin olması size çok büyük yol gösterecek. Böyle
Biz de buna şöyle bir video ile önem vermiştik. Onu da kartlara koyarız. Ee, insanlara öncelikle sınava başlangıç süresinde ya da herhangi bir şeyde başarılı olma konusunda ilk olarak bakış açısını geliştirmenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü her insan öncelikle üç tane bizim temel esasımız var. Bunlar korku, tutku ve özgüven. Öncelikle korkularımızı yenmemiz gerekiyor. Bizi limitleyen inanışlar var. Herkesin her konuda başarılı olabileceğini, bir insanın eğer bir insan başarılı başarabiliyorsa bir herhangi bir yarışı ya da işte sınavı biz de kazanabileceğimizi bilmemiz lazım. Onun ardından senin az önce bahsettiğin ki çok değerli olan bir şey, hedefi olan bir insan e, tutkularını daha çok böyle e, diri tutabilir. Senin de hedefin vardı ve sen her bocaladığında, her raydan çıktığında buna yönelmişsin ve bu seni daha da motive etmiş ve depresyondan ya da o kaotik durumdan çıkmanı kolaylaştırmış. Diğer bir durumda özgüven. Siz iyi bir plan yaparsanız, kendinize iyi bir çalışma hazırlarsanız özgüveniniz de yavaş yavaş dolacak ve kendinize inanmaya başlayacaksınız. Çünkü siz tıp kazanmak istiyorsunuz. İyi bir okulda okumak istiyorsunuz. Cerrahpaşa tıp kazanmak istiyorsunuz. O zaman siz kendinize güvenmezseniz diğer insanlar size hiç güvenmez. Önce özgüveninizi, kendi inancınızı sabitlemeniz gerekiyor. Onun ardından diğer insanlar da zaten size inanmaya başlayacaktır.
Evet. Siz kendinize inanmazsanız size kimse inanmaz.
Teşekkür ederiz yeniden Aybike. Ee, o zaman videoyu kapatalım. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.